Selamünaleyküm arkadaşlar. Nazlım Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok lezzetli, çok süper bir kebap tarifim var. Kağıt kebabı yapacağım inşallah bugün. Arkadaşlar, burada benim yarım kiloya yakın kuşbaşı dondurucudan çıkartmış olduğum kıyılmış etlerim var gördüğünüz gibi. Miktarı artık size bağlı. Domateslerim var. 2 tane iri domates kabuklarını soydum, doğradım arkadaşlar. Malzeme olarak sizlere gösteriyorum. Şimdi bunun birazını içine alacağım. Burada da hepsini hazırlamış olduğum kapya biberlerim var. Kırmızı 2 tane irisinden. 2 tane de iri boy yeşil biberim var. Kıydım. Kırmızı soğanım var. Kuru soğanım. Kırmızı beyaz fark etmez. Benim evde bu vardı. Bunları kıydım böyle ince ince piyaz şeklinde. Bir tane de iri kuru soğanım var. 5-6 diş de sarımsağım var arkadaşlar. Bu şekilde kıydım. Çok küçük olmayacak. Etlerin içine çok güzel yakışıyor. Yemeğimizin içine. Bu şekilde kullanacağım inşallah. Bunları da tepsime ilave ediyorum. Tabağımı buraya alıyorum. Baharat olarak da arkadaşlar toz biberim var bir tatlı kaşığı. Bir tatlı kaşığı kekiğim var. Bir tatlı kaşığından biraz fazla tuzum var. Pul biberim var. Bir çay kaşığı karabiberim var. Bir çay kaşığı da zencefilim var. Miktarını her zaman olduğu gibi size bırakıyorum. Artık kendiniz az atarsınız, çok atarsınız. Tercih sizin. Bunu da ilave ediyorum bütün baharatlarımı etimin içine. Her zamanki ölçü bardağımla da yarım çay bardağı zeytinyağım var arkadaşlar. Malzememin hepsi bura. Bunu da içine ekleyeceğim ve çok güzel bir şekilde yoğuracağım yine. Tabii ki etlerimin lezzetli olması için. Şimdi bunları güzelce karıştıracağım. Çok lezzetli oluyor fırında. İsterseniz baharat miktarını, acısını artırabilirsiniz. Tamamen tercih sizin.
Eğer isterseniz etiniz azsa içine küçük küçük doğranmış patates ya da patlıcan ekleyebilirsiniz. Öyle de çok süper oluyor. Ben hepsini denedim. Ben bugün 3 kişiyiz evde. 3 kişilik yapacağım. 4 tane yapacağım. Bir tanesini de fazla yapacağım. Eğer doymayan olursa ya da bir gelen falan olursa bir tane her zaman fazla yapıyorum ben. Sadece kendimi düşünmemek için ekstra fazla oluyor her zaman benim yemeklerimde biraz. Şimdi ellerimi yıkayacağım ve çok güzel bir şekilde yoğurdum gördüğünüz gibi. Ellerimi yıkayacağım şimdi. Bundan sonra size nasıl yaptığımı göstereceğim inşallah. Porsi porsi yapıyorum bugün ben. Burada fırın kağıtlarımı ıslattım, kuruttum. Şimdi 4 tane burada hazırlayacağım arkadaşlar kebabımı. Şuraya yakına getireyim de daha güzel görünsün. Bakın arkadaşlar, etlerimi bu şekilde güzelce karıştırdım. Baharatlarını ayarladım. Şimdi bu tepsimin içine bir tane kağıt serdim. Bu kağıtlarımı da ıslattım. Bu şekilde yumuşacık yaptım. Kolay dürülmesi, kolay şekil alması için tepsimin üstüne koyuyorum. Açıyorum. Tam ortasına etlerimden dolduracağım. Bu şekilde. Bakın arkadaşlar, birer kişilik doyacak şekilde yapıyorum yemeğimi. Yanında da pirinç pilavıyla servis yapacağım inşallah bugün. Bu şekilde yeterli. Domatesi, biberi, her şeyi, soğanı, sarımsağı eşit miktarda koyacağım içine. Şurada ayırmış olduğum domateslerimden de üzerine tekrar ekleme yapacağım.
Gördüğünüz gibi şimdi kenarlarından kapatacağım. Burasına iyi dikkat edin. Hava almayacak hiçbir şekilde yemeğimiz. Bohça gibi düreceğiz yani. Hafif elimizle bastıracağız. Ve bu tarafı bu köşesinde düzeltip bu şekilde arkadaşlar. Hafif nemli olduğu için kağıdımız hemen kolayca da yapışıyor. Bu şekilde bunları güzelce tepsime ters çevireceğim. Bakın arkadaşlar. Hepsi bu kadar. Bu kendi buharıyla hiç salça, su falan kullanmıyorum gördüğünüz gibi. Şimdi bir tane daha yapacağım arkadaşlar. Sizlere göstereceğim inşallah. İnanın vitamini, lezzeti hepsi içinde. Su hiç koymuyorum. Kesinlikle su yok bu et tarifimde. Şimdi bir tane daha yapıyorum arkadaşlar. Evde kaç kişiyseniz ona göre malzemenizi artırıp azaltabilirsiniz. Üzerlerine de ayırmış olduğum domatesimden ekliyorum. Bu şekilde kağıdımı kapatacağım arkadaşlar. İlk önce bir tarafından hafif elimle bu şekilde bastırıyorum. Ondan sonra öbür ucunu alıyoruz kağıdımızın. Şimdi bu öbür köşesini kaldırıp kapatıyorum. Ve tekrar bu tarafını da kapatıp kağıdımızı çok güzel bir şekilde sıkıca kapatıyoruz. Çünkü hava almayacak yemeğimiz kendi buharıyla pişecek arkadaşlar. Bu şekilde ters çeviriyorum gördüğünüz gibi. Bunu da buraya alacağım. Tepsime tam 4 tane sığdıracağım inşallah. Bakın çok kolay ama lezzeti çok süper. Anca bunu yaparsanız, denerseniz arkadaşlar tarifi öyle bilirsiniz. Yani lezzeti öyle anlarsınız.
Domatesli güzel oluyor. Zaten domatesin suyuyla pişecek etlerimiz ve bu şekilde üçüncüyü hazırlıyorum. Kapatıyorum. Bir daha katlıyorum. Güzelce katlamamız gerek ki hiçbir şekilde hava alıp yemeğimiz dışarıya taşma yapmasın. Bakın arkadaşlar. Tam tepsime de 4 tane sığıyor. Bu dördüncüyü de yapıp bunun da sonuncusu, etlerim tam yetişti. 4 kişilik tepsimden sonuncu soslamış olduğum etlerimi de kağıdıma döküyorum. Yine kapatıyorum. Hiçbir vitamin değerini kaybetmiyor arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde düzeltip sonra ters çeviriyoruz. Evet. Yemeğim hazır. 4 kişilik yaptım ben. Bunları 200 derece fırınımı açıp önce 200 derecede çalıştıracağım. Sonra da 180 dereceye alacağım. Etlerim yumuşayana kadar arkadaşlar bir saat pişireceğim. Yani bir saat kesin pişer. Önceki tecrübelerime göre yani devamlı yapıyorum. Bir saat hatta 15 dakika kadar kısık ateşte 180 derecede 170 arası o derecelerde pişireceğim ve sizlere piştikten sonra açıp sunumunu göstereceğim. Evet arkadaşlar, yemeğim pişti. Sunuma hazır şu anda. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde pişmiş arkadaşlar.
Şimdi fırından getirdim. Biraz ön sıcaklığı çıktı. 10-15 dakika dinlendirdim. Ve sizlere yemeğimin nasıl olduğunu, nasıl piştiğini göstereceğim inşallah. Burada servis tabağımı aldım. Yanınızda açacağım arkadaşlar. Ve birlikte beraber paylaşacağız inşallah. Şimdi makasımla açacağım yemeğimi. Nasıl olduğunu sizlerle, ben de yeni sizinle birlikte göreceğim inşallah. Daha önceden denedim tabii. Birkaç kere yaptım. Evet arkadaşlar. Açtım yemeğimi. Bakın fırın kağıdımı bu şekilde açtım. Yemeğimin ne kadar muhteşem olduğunu sizlerle birlikte paylaşıyorum şimdi. Yakından görebilirsiniz arkadaşlar. Süper bir lezzet olmuş. Çok güzel, suyu falan kıvamı süper olmuş. Etlerimin ne kadar güzel kızardığını, nasıl piştiğini, halen de yumuşacık kağıdın içinde inanın domatesin suları var altında. Bakın karıştırıyorum, çok lezzetli. Acılı yaparsanız daha süper oluyor bu yemek. Yanında da pirinç pilavımla servis yapacağım inşallah. Hakkınızı helal edin, ben bir tadına bakayım. Lokum gibi pişmiş arkadaşlar. Acısı tuzu gayet güzel olmuş. Yapın, bakın, deneyin. Ondan sonra kararı sizlere bırakıyorum. Fazla bir şey konuşmak istemiyorum. Kararı size bırakıyorum. Ben kenarında kapya biberler de közledim bu şekilde. Bir sarımsak koydum. Bunları da yanında soyacağız inşallah. Soyup birlikte yiyeceğiz. Yanına sarımsak, biber, soğan her şeyi ilave edebilirsiniz. Gördüğünüz gibi görünüşü de süper. Lezzeti de süper. Yapanların, yiyenlerin eline sağlık arkadaşlar. İnşallah yaparsınız, denersiniz. Sizlere de yiyenlere afiyet şifa olsun. Başka bir çekimimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.